Evet.
Daha önce temel atmamızı yapmıştık. E, kaba inşaatımızın bir kısmını e, zaten daha önce yapılmıştı. Biz o şekilde teslim aldık. Ve e, neyimiz var burada? Hemen hızlıca plan planlarını, e, projeyi, fonksiyonları değiştirerek e, hızlı bir şekilde inşaatına girdik. Ve e, burada iki yüz otuz altı kişilik bir konferans salonumuz, çocuk etkinlik merkezimiz, kreşimiz, e, İSADEM'imiz, yarı olimpik havuzumuz, mahalle evimiz, engelli merkezimiz ve kafeteryamız olmak üzere ve mevcutta bulunan e, açık amfimiz olmak üzere e, hemen fonksiyonlandırdık ve hızlı bir şekilde e, projesine başladık. Birazdan size e, diğer taraftan da şantiyeden de tarif edeceğim. E, şu anda işimiz yüzde altmış yedi seviyesine geldi. E, ve özellikle otopark alanında daha önce e, izolasyon ve diğer sıkıntılar olduğu için komple aslında otoparkın da üst kısmını kaldırarak izolasyonunu mevcut bu bulunduğumuz amfiyi de rehabilite ederek buradaki zeminini kaldırarak çevresiyle birlikte toparlamış olacağız ki diğer tarafta zaten parkımız devam ediyor ve otopark girişini de e, düzenleyerek inşaatımıza devam edeceğiz.
Geri gideceğiz.
Hemen şöyle anlatmak isterim.
Geri arkadaşlar, geri.
E, yüzme havuzumuz, yuvamız İstanbul.
Dikkat edin.
Önce iki kat kapalı otoparkımız var ve bu e, yüzme havuzuna da bağlantılı e, eksi iki kotunda. Daha sonra kreşimiz olacak burada ve üst katında engelli merkezi mahalle evi ki engelli erişimini de üst kottan şimdi göreceğimiz rampayla e, sağlamış olacağız. E, ve üstünde de bir İSADEM'imiz ve kafeteryamız. Kafeteryamız diğer cepheye bakıyor. Onu meydan cephesine bir e, küçük bir şey değişikliği yaptık ki yerinde de uygun.
Ek, ek işler bunlar.
Evet, evet, evet.
Sonradan dahil ettiğimiz, kattığımız üç mahalleyi kapsıyor çünkü burası.
Ek işler dahil edildi. Geldik, projeyi de gördük. Doğru ve çok da geniş güzel bir meydan alanımız var.
İhtiyaçları içine katıyor.
O meydanı da fonksiyonlandırmak istedik.
Hatta dört mahalle.
Dolayısıyla biz bu inşaatımızı da e, Ağustos, daha önce Ağustos sonu demiştik.
Sertab Bey de var.
Bu ek imalatlarla birlikte Eylül ayının içinde e, teslim etmiş olacağız ki e, şöyle e, buranın tahsisini de Kartal Belediyesi ile birlikte yapmıştık. Aslında bir protokol değil ama tahsisle biz işimize <clears throat> devam ettik. Hemen isterseniz diğer tarafa geçeyim. Ben oradan da anlatmak isterim.
Toplamda dört mahallenin ihtiyacını karşılayacak bir proje olduğu için ek, eklerimiz de oldu.
Evet. Şöyle bir açılabilir miyiz?
Buradan beslenecek.
Evet Sayın Başkanım, şuradan anlatayım öncelikle. Bu sıyırdınız aşağıya ve şöyle eksi yirmi iki kotundan iki metre daha iki alanda aşağıya inip suyu aldık çünkü bir zemin suyuyla karşılaştık burada ki şu eksi iki kotu, yani havuzun olduğu kotun tam kat su doluyor. Şu anda onu da direne ettik ve iki noktada kuyular, aynı zamanda da pis suların giderlerinin olduğu yerlerdeki kuyuları da ikişer üçer metre aşağı indirerek suyu almış olduk. Ve şu anda da e, havaların e, bahara dönmesiyle beraber de zemini kaldırıyoruz. Ve şu görmüş olduğunuz otopark girişi. Bu otopark girişini komple kaldıracağız.
Ve üstünü belli bir yerden, kotu kurtardığın yerden açıp diğeri kapama, yan taraftaki parkla da bağını sağlamış olacağız. Şu anda yan taraftaki parkla da bağlantısı sadece aşağıdan kaldırımdan var. Şimdi bu görmüş olduğunuz zaman yukarıdan giriş ve şurası engelli rampası şeklinde iniyor.
Gürkan Bey, biraz daha devam edelim.
Tamam.
Yukarıdan belki anlatırız.
Burası iyi. Şurada. Buradan Buradan anlatabiliriz.
Bu taraftan.
Buradan anlatabiliriz.
Evet.
Evet. Engelli rampamız giriş bu kısımdan olacak ve e, engelli merkezimiz şu kotta. Engelli merkezimiz ve e, yanında mahalle evimiz bu kotta. Onun bir alt kotunda zaten havuzun tavan kotu ve diğer taraftaki girişten de e, alt kotta kreşimiz mevcut. Üst katı da İSADEM olarak kullanıyoruz ve meydan alanını da e, kullanmış oluyoruz. Bulunduğumuz alan amfi. Bu amfi alanının kaplaması da çok şey değil. Kaldırıyoruz ve bir silmeyle, yeni bir malzemeyle bir göreceğiz altında ne var diye oturma alanlarıyla beraber, amfisiyle beraber düzenlemiş olacağız e, bu kotumuzu da. Daha önceki projeden kalma büyük bir e, kuyumuz var orada, şey e, balonumuz var.
Sit alanıyla.
Sit alanı, onları da kapatıyoruz. Arkada sit alanı şey, bir şey çıktı, kazı çalışmasından bir yer çıktı. Onu da toparlıyoruz çevresiyle beraber, onu da tamamlamış olacağız.
Orayı da bir oturma alanına falan çevirmiş olacağız.
Oturma alanı çevirmiş olacağız.
Uygun olacak.
Şu üstte görmüş olduğumuz meydan kotu da asansör e, çıkışından sonra da komple işte kafeterya diğer tarafa bakıyordu. Onu bu tarafa alma nedenimiz şeyi de e, meydanı da meydana da hizmet
Ekleşik
Yani hem, hem kütüphane gibi hem kafeterya gibi.
verecek ekleşik bir sistem olacak. Belki kütüphaneye de e, döndürürüz.
Şurada bir fotoğraf başkanım.
Peki.
Arkadaşlar arkayı boşaltalım. Lütfen. Basın mensubu arkadaşlar.
Bir iş planı ve şeyde eksiğimiz yok.
Hayır, hayır. Proje revizyonu ama yerinde devam ediyor. Zaten bu çelikler yoktu, üst kat yoktu yani.
Evet efendim, buradayız.
Hadi Allah tamamını erdirsin bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Tamam. Güzel.
Tamamdır.
Çalışanlara bir kolay.